II. Abdülhamit, Kozmopolit İmparatorluğun tartışmalı son otoriter hükümdarı. Entrikalarla dolu siyasetinde 33 yıl boyunca kriz yönetimini, kriz çıkaranları birbirine düşürerek başarıyla sürdüren bir lider. Peki Abdülhamit Han'ın Batı'ya karşı tutumu nasıldı? Batılılaşma fikirlerini tek çıkar yol olarak gören bir adam neden bizim topraklarımızda aynı yolu izleyemedi ya da izlettirilmedi? Bugün tüm objektifliğimle bu konuyu ele almaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Avrupa'daki yakın dostlarından başlamak gerekir. Çok sevdiği ve dostu olarak gördüğü Avusturya Macaristan İmparatoru Franz Joseph'i, çok saydığı amcası Sultan Abdülaziz'in Avrupa seyahati sırasında Viyana'da ziyaret eden Şehzade Abdülhamit, burada hasta düşmüş, Franz Joseph'in ise onu 3 hafta boyunca iyileşene kadar yalnız bırakmadığını söylemiştir. Ve tabii ki Kaiser Wilhelm'in İstanbul seyahati. Meşhur Türk misafirperverliğiyle Şale Köşkü'nde ağırlanması, Alman-Türk işbirliğinin önemini bir kez daha göstermiştir. Bu ziyaretten yalnızca bir yıl sonra Almanlarla bir ticaret antlaşması yapılmış, iki tarafın ticaret hacmi hızla artmıştır. Bu kapsamda Almanlar daha çok ham madde alırken Osmanlı Devleti mamul madde ithal etmiş, İngiliz mallarının yerine Alman ürünleri almıştır. Kaiser Wilhelm iki kez daha Osmanlı topraklarını ziyaret etmiş, Yüce Sultanların bile gitmediği İbrahimi dinlerinin kutsal mekanı Kudüs'ü Şark gezisi kapsamında ziyaret etmiştir. Meşhur Bağdat Demiryolu'nun inşası ve işletmesi de 1903'te Alman sermayeli Osmanlı İmparatorluk Bağdat Demiryolu şirketine verilmiştir. Fransızlar ve İngilizlere geldiğimizde ise ilişkilerin Almanlarla olduğu kadar dostane olmadığı aşikar. Yine de Avrupa seyahatinde Toulon limanından başlayarak karşılaştığı canlı ve aristokrat Fransız kültürü, endüstri devriminden beri üretim gücünü katlayan sisli havasına rağmen şaha kalkmış Birleşik Krallığın enerjisi Abdülhamid'in mutlak surette ilgisini çekmiştir. Londra'ya yaptığı tren yolculuğunda İngilizlerin bu gelişimine defalarca tanıklık etmiştir. Özellikle 93 Harbi'ni durdurmak amacıyla İngilizlere kiralanan ve deyim yerindeyse bizden çalınan Kıbrıs Adası örneği bile fareye benzettiği İngilizlere de çok da kötü ilişkilere sahip olmadığını aslında gösterir. Huysuz Kraliçe Victoria'nın doğuya karşı ön yargısı Fransızların Osmanlılara karşı daha nazik tutumlarıyla dengelenmiş, böylece Britanya İmparatoriçesi Sultan Hamid'e karşı daha arkadaş canlısı bir tutum geliştirmiştir. Ayrıca Sultan Hamid tutkulu bir Sherlock Holmes okuyucusuydu. İngiliz yazar Arthur Conan Doyle'ın İstanbul'a gelişi ve Yüce Hakan'la görüşme isteği Ramazan dolayısıyla geri çevrilmişti. Ancak Sultan Hamid yazara Mecidiye nişanı, eşini ise Şevkatiye nişanını gönderecek kadar zarif bir beyefendiydi. Geceleri canı sıkıldığında aniden mabeyincisine haber verir, opera sanatçılarının saraya gelmesi için onlara yarım saat gibi bir süre tanırdı. Bu da onun Batı sanatına ve edebiyatına olan ilgisinin apaçık bir göstergesidir.
Evet, şimdi ise gelelim işin masumluktan uzak kısmına. Hepimizin az çok bildiği üzere Düveli Muazzama'nın 3 büyük ülkesi olan Rusya, İngiltere ve Fransa, onlar dışında ise İtalya, Osmanlı'yı kendi aralarında bölüp av olarak gördükleri imparatorluğun ne zaman işgal için uygun olacağını tartışıyorlardı. İslam halifesi için asıl mesele kazanmak değil direnmekti. Yani daha doğru bir tabirle fethetmek değil yıkılmamaktı. Yeşilköy'e kadar gelmiş Rus orduları, Trablus işgaline hazırlanan bir İtalyan donanması, petrol kaynaklarına göz dikmiş Fransa ve İngiltere. Kelime kökü Fransa'da çıkmış emperyalizm politikası, Afrika'daki zavallı insanların köleleştirilmesiyle, hatta Belçika hükümdarı 2. Leopold'un küçük çocuklar dahil Kongo halkının ellerini kesilmesi emri vermesiyle vahşi şekilde devam ediyordu. Fakat gün sonunda Le Sultan Rouge, yani Kızıl Sultan Abdülhamid oluyordu. Aynı genişleme politikalarını Osmanlı tebaası ve toprakları üzerinde uygulamak isteyen emperyalizm temelli ülkelerden korkan Sultan Hamid, bu sorunları siyasal olarak çözebileceğine inanıyordu. Fakat en azından 3. Ordu'yu yani Balkan ordusunu güçlendirmekten geri durmuyordu. Özellikle 200 yıldır durmadan gerileyen Osmanlı ekonomisi gerçekten zor durumdaydı ve bu yüzden iç yıkımların önüne maalesef artık geçilemiyordu. Medenileşme adı altında Fransız ihtilalinde ortaya çıkan fiili olayların Osmanlı'da uygulanabileceğine inanmayan Sultan, şartı karşılığında tahta çıktığı Osmanlı'nın ilk ve son anayasası olan Kanuni Esası yürürlükten kaldırmış ve tahta çıktıktan bir sene sonra Meclis-i Mebusan'ı kapatıp günahı kadar sevmediği İttihatçıların peşinden gittiği bu tarz batılılaşma heveslerine hiç katılmadığına sert bir dille göstermişti. Videonun açılışında bahsettiğim krizi kriz çıkaranlarla yönetme politikası Balkan Savaşları'nda zar zor birleşecek olan Balkan kiliselerini tekrar birbirine düşürmeyi kapsıyordu. Fakat tahtın ömrü buna yetmedi ve Balkanlarda 4 kuşaktır yaşayan aileler ana yurtlarını garibanlık içinde terk etmek zorunda kaldı. 93 Harbi'nde kullandığı denge siyaseti yöntemini benimsemiş Sultan, harpten nefret ediyor, büyük devletleri yani Rusları İngilizlere, Almanları Ruslara düşürmeye çalışıyordu. Aynı zamanda halife olmasının gücünü de mutlak surette kullanmak isteyen padişah, Şam'dan Medine'ye, Konya'dan Bağdat'a uzanan demir yollarını bir bakıma Müslümanların birbiriyle iletişimini kuvvetlendirmek için inşa ettirdi. İttihatçıların çabalarını hiçbir zaman destekleyip benimsemeyen padişah, kendisi indirildikten sonra imparatorluğun 9 sene içinde yok olması ile siyasi anlamda haklı mıydı? Bunu da siz sayın izleyicilere bırakıyorum.
Evet, video başında söylediğim gibi batılılaşmayı çözüm olarak gören adam neden bizi batılılaştırmadı ve çok daha dipsiz kuyulara attı? Özellikle Avrupa gezisinde kadınlar ve erkeklerin bir arada yaşıyor olmasından çok etkilenen padişah bunu Osmanlı'ya neden getiremedi? Cevap çok basit. Padişah kendi ülkesinde bu tarz şeylerin mümkün olduğunu düşünmüyordu. En azından halk içinde. Zira amcası Abdülaziz Han döneminde Avrupa seyahati dönüşünde paşaların dini İslam'ı bile Batılılardan baştan öğrenmeliyiz söylemleri Abdülaziz Han'ın tepkisizliğiyle kalmıştı. Yani kısacası devlet teşkilatındaki herkes durumun farkındaydı. Fakat bu kadar milletli bir toplumda herkesi mutlu etmek çok zordu. Ve bu fikirlerin bizim içimizden değil Avrupa'nın içinden çıktığı için onlarda daha rahat uygulandığını savunuyordu. Yoksa o da farkındaydı kadınların gündelik dünyaya dahil olmasının üretim gücünü arttırdığını ve devletin ekonomisini daha yüksek bir yere taşıyacağını. Aslına bakarsanız Meclis-i Mebusan'ı kapatmasının en büyük sebebi de buydu. Ona göre büyük dedesi 2. Mahmut zamanında kısıtlanan mutlak padişah otoritesini geri kazanmazsa bu gelişimlerin hiçbirini takip edemezdi, aynı zamanda uygulayamazdı. Kolera salgınıyla baş etmek için kurduğu bakteriyoloji Hane-i Şahane Fransızların yardımıyla kurulmuş ve gayet başarılı olmuştur. Aynı zamanda uyguladığı basın sansürcülüğü imparatorluk içinde hem dönemin yükselen sosyalist ve anarşist fikirlerini hem de ileride Lenin ve Troçki gibi isimlerin öncülük edeceği komünist düşüncelerini engellemeye, ayrıca tebaaların isyanlarını ve özgürlük isteklerini en az indirmeye yönelik çok önemli bir adımdı. Çünkü az önce bahsettiğim gibi Abdülhamid'e göre Osmanlı ile Avrupa asla aynı olamazdı. Osmanlı'da neredeyse 70 farklı tebaa bulunurken Avrupa'da bir ülkede toplasam 5 millet vardı. Tabi bunu kinaye olarak söyledim ama durum çok da farklı değil. Batı'dan gelen eğitim heyetlerinin aksiyonlarını kabul eden padişah gereksiz modernleşmeyi kabul etmiyor, okullarda kullanılan müfredatı bizzat denetleyip Batı'dan gelen haliyle okutulmamasını sağlıyordu. Hatta Avrupa'da onun hakkında yazılan yazıları, basılan gazeteleri ülkeye getirtip sansürsüz hallerini bizzat kendisi okuyup sansürletiyor ve halka dağıttırıyordu. Konumuzdan uzaklaşmadan Abdülhamid'in eğitim hakkındaki düşünceleriyle ilgili söyleyebileceğimiz şey, İslamcı medrese eğitiminden uzaklaşmamış, içine Batı'nın eğitim sisteminden parçalar serpmeye çalışmıştır. Kısacası Abdülhamid Batı ülkelerini hem stratejik bir müttefik hem de tedbiri elden bırakmaması gereken bir rakip olarak görüyordu. Batı'ya karşı agresif bir tavır sergilemeden siyasi ve askeri güçlerini yıpratmaya çalıştığı da video boyunca anlattığım üzere aşikar. Bugün hala bazıları onu Kızıl Sultan, bazıları ise Ulu Hakan olarak anar. Evet sayın izleyiciler, Abdülhamid'in batıya dönük düşüncelerini ele alma biçimim bu şekildeydi. Anlatımı olabildiğince sade ve objektif tutmaya çalıştım. Şimdi ise söz sizde. Sizce Sultan II. Abdülhamid nasıl bir padişahtı? Batıya karşı izlediği strateji sizce başarılı mıydı? Fikirlerinizi saygı çerçevesinde yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, tarihle kalın.